Adı ATAERİ. iki bin yirmi üç yılının elli üçüncü tayı. Doğum tarihi yirmi altı Şubat iki bin yirmi üç. Babası Baba Mevlüt, annesi Süphan. Bu tayımızın cilago yüksekliği yüz elli iki santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş iki santimetre, incik çevresi ise yirmi buçuk santimetredir. Bu tayımız iki yaşında doğru erkek tay olup Jülide Kız, Işık Gece, Fış Fış, Bornovalım, Minik Anne, Ak Filozof, Girdabın Oğlu, Kırsevil, Trilya Kartalı ve Sadın Sol isimli taylarla babadan kardeştir.